Arkadaşlar. Bugün şehre girip müzakereler bölümüne gireceğiz. Burada bir sıralama var. Bakın bronz. Bronzda kaçtayız? 0. Her sıralamanın bir lideri var. Biz bugün hangisini oynayalım? Şehre girelim. Müzakereler. Bronz, gümüş, altın. Şununla devam edelim. Altında bakalım, şunu bir seçelim, koruyucu. Bir 30 maç yapacağım. Puan sistemine göz atacağım. Nasıl işliyor bu puan sistemi? Hem onu da hep birlikte görmüş olacağız. Bunu kazandık. Seviyeden dolayı. Devam edelim. Bir daha seçelim koruyucu. Kaybettik. Önemli değil. Devam edeceğiz. Yılan seçelim bu sefer. 19 seviyeye geldik. Kaybettik tekrar. Nasıl oluyor? Yetenek yarışması. Bunu ben çözemedim şu an, yetenek yarışması. Nereden yükseliyor? Ben de şu an 23'te, onda 25'te ve benden 3 level daha düşük. İlginç. Ona göz atmak gerekiyor. Onu bilmiyorum ben şu an. Bu sefer kazandık. Tekrar deneyelim. Bir 30 maç atacağız. Tekrar koruyucuyu seçtim. Bu sistem nasıl işliyor? Bir liderlik tablosuna göz atacağız biraz sonra. Bir tane daha atalım. Tekrar koruyucu. Tekrar kazandık. Seviyeden dolayı. Hata verdi. Biraz daha maç atalım. Daha sonra liderlik tablosuna bakacağız. Kaybettik. Önemli değil. Tekrar koruyucu seçelim.
Kazandık. Tekrar kazandık. Tabii kazandığınız zaman vergiye de para gidiyor. Vergiden kesiliyor. Tekrar kazandık. Size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye, geliştirdi. Takıma seviye atladığımdan dolayı takıma yeni arkadaşlar geldi. Şu paraşütçüler departmanı, vergi gurusu. Sanırım bu vergiyi düşürüyor. Bilmiyorum tam olarak ama şu anda bunu biz geliştiriyoruz. Tekrar gidelim müzakerelere. Liderlik tablosuna bakalım. Altın bölümünde <clears throat> şu an 1 gösteriyor. <clears throat> Bunu çözemedim ben. Neden hale 1 duruyor? Biraz daha devam edelim. Altın Ligi devam edelim. Puan neye göre veriliyor, kaç veriliyor veya kaç maç kazanman gerekiyor üst üste. Büyük ihtimalle bağlantılı diye düşünüyorum ama bakın yetenek 24. Bunu hala çözemedim ben. Hangisi 24 yetenek? Geliştire bakalım. Kişisel beceriler, sosyal beceriler, yönetim becerileri, esnaflık yetenekleri de nerede bu? Bir dakika. Ekipmanlar, imkanlar, eğlence, yetenek. Hangisi 23 bende? Bunlar 41. Tekrar buraya göz atalım. 25, 24. Disiplin değildir. Acaba empati mi? Empati olabilir mi? 7 dakika sonra bunu bir geliştirip bir maç yapacağız. Bakalım empati mi veya süreç organizasyonu. Bir dakika, bunu bir yükseltelim biz.
Liderlik. Şunu da 5 dakika, 5 saat sonra yükseltmek gerekiyormuş. De 23 olan hangisi? Ha işte burasıymış. Şimdi anladım. Şurayı geliştirmek gerekiyor arkadaşlar. Gözden kaçırmışım ben. Tekrar girelim. Bu sefer 10 M'lik yapalım. Koruyucu seçelim. Çok az veriyor. <coughs> Tekrar yapalım. Biraz bir deneyelim burayı. Birkaç maç daha atıp kapatacağız. Kaybettik. Bakın 5880. Tekrar koruyucu seçelim. Kazandık. Lider tablosuna bakalım bir dakika. Platinde oynamıştık biz. 0. Yani bu neye göre işliyor, ben bunu çözemedim şu an. Altında neredeyiz? 4. İlginç. Bir maç daha atayım bakalım. Altına gelelim. Tekrar koruyucu diyelim. Yetenek karşılaşması. Terazi var burada. Bunlara bir dikkat etmek lazım. Tekrar girelim. Geliştire gelelim arkadaşlar. Bir dakika. Terazi. Ha, etik.
Şimdi olayı anladım. Bakın kişisel beceriler. Burayı geliştirmemiz gerekiyor. Bir de neredeydi o? Müzakereler bölümü. Bir dakika, değerlendirme, hayırseverlik, liderlik. Müzakereler burada. Bir de esnaflık yeteneklerinde burası bakın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Müzakereler. Bir de sanırım demin bu geldi. Nerede bu? Terazi. Şu etik olandı galiba. Evet, bir bu. Sanırım bu ikisini geliştirmemiz gerekiyor. Yani veya burayı tamamen geliştirmemiz gerekecek. Onu zamanla öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.